Steam'de en çok istek listesine eklenen oyunun bir kişi tarafından yapıldığını biliyor muydunuz? Manor Lords dört milyondan fazla kez istek listesine eklendi ve Banished'den bu yana oynadığım en iyi şehir kurma oyunu. Ama onu farklı kılan tek şey bu değil ki. Bu oyunu sadece rahatlatıcı bir şehir kurma oyunu gibi düşünmeyin. Aynı zamanda savaş tarafı da vardır. Total War'daki savaşlar gibi düşünün. Köylülerinizin başkalarına karşı savunmak veya onlara saldırmak için milis haline gelebildiği bir oyun. Ve evet, haritada aynı şeyi yapan rakip bir lord da var. En sevdiğim şeylerden biri de köyün gerçekten canlı hissettirmesi. Yakınlaştırıp işlerini yapan insanları izleyebilirsiniz. Bir avcıya yakınlaştığınızda onun ormana girişini izleyeceksiniz. Avcı bir geyik avlıyor, onu sürüklüyor ve derisini asıyor. Oyun şu anda Windows ve Xbox'ta oynanılabiliyor. Henüz bir PlayStation sürümü hakkında bilgi yok. Buraya kadar izlediysen bir beğeniyi çok görme be.